Başka?
Başka sıkıntı yok.
Islak mendil falan koymuş muyduk?
Göndermişsiniz az önce, almıştım.
Tamam, şampuan falan.
Hepsi, hepsi var.
Tamam.
Tamam, başka.
Ha, tamam.
Bir de bunun kırk lira var mı? Onu da şey yapayım.
Yani mühim olan tamam o kadar mı? Ya da kalsın.
Vereyim mi?
Yok. Tamam.
Acilin içerisinde özellikle depremzedelere hizmet verdiğimiz alanın içerisine dolaplar indirerek e, acil içerisinde kullanılabilecek tüm ihtiyaç malzemelerini kamu kuruluşlarımızdan e, temin ederek burada gelen ailelere hem giydirdik hem de çıkışında taburcusu e, olanlara eksik neleri varsa e, temin ederek e, gönderdik. E, hijyen malzemeleri ve e, iç çamaşırı başta olmak üzere ilk böyle bu şekilde başladık. E, burada acil ortamında üzerleri e, daha uygun, daha kuru kıyafetlerle olmasını sağladık. Onun arkasından e, sağ olsun e, kamu kurumlarımız e, hassasiyet gösterdiler. E, dış kıyafetler de temin etmeye başladıklar, başladılar. Burada diş macunundan e, tutun e, işte tıraş malzemelerine, e, iç çamaşırına, şampuana kadar hemen hemen her şey e, temin edildi. E, arkasından e, bebekler için mamalar, süt vesaire ya da depremzede hasta yakınlarımız için e, böyle e, kuru gıdalar vesaireler organize edildi. Bebek malzemelerinden, mamalarından tutun da her türlü hijyen malzemesine kadar hemen hemen her ne ihtiyaçsa, burada arkadaşlarımız ne ihtiyacınız var diye sorduğumuzda söylenen, aklımıza gelmeyen her şeyi tekrar gözden geçirdik. Gün be gün ne ihtiyaçları varsa, neye ihtiyaç duyuluyorsa hepsini temin etmeye çalıştık.
Depo yirmi dört saat hizmet veriyor.
yirmi dört saat açık ve hizmet veriyor. Sağlık personeli arkadaşlarımız ve sosyal hizmet uzmanlarımız ve psikologlarımız da aktif çalışıyor. Birimizin atladığını diğer arkadaşımız mutlaka haber veriyor. İhtiyacı varsa birine söylemediyse diğer arkadaş ihtiyacı olanları getirip buradan ihtiyaçlarını karşılayıp tekrar yerine alıyoruz. Ya da hastanın başına gelemeyecek durumdaysa götürüyoruz.
Akut evrede tespit ettiklerimizi verdik ilk etapta. Yatışlarda da ise servisleri tüm hastalarımızı en az ikişer defa, üçer defa durmadan rutin ziyaretlerimizde ihtiyaçları tespit edildikten sonra orada da gideriyoruz. Sonrasında tabii ki bunu biz üç aşamadan aldık. İlk geliş aşaması, yatış aşaması ve taburcu aşaması.
Geliş aşamasında o depremden kaynaklı olan üstlerindeki kötü halin giderilmesi, yatış aşamasında kişisel hijyen eşyaları olsun, pijamadır, terliktir. Çünkü ayakları ezilmiş olanlar ayakkabı giyemiyor, terliktir. Bunların tedarik edilmesi noktasında rol aldık.
yüz oldu mu? Liste, liste yedi yüze yaklaştı.
İlk geliş, yatış ve taburculuk aşamasında da dış giyimlerini tedarik ettikten sonra kalacakları yerleri temin ediyoruz. Bunları afat birimiyle olsun, belediyelerle olsun veya diğer kurumlarla görüşerek kalacakları yerleri temin ettikten sonra insanların barınma, yeme, içme, giyinme tüm kaygılarını gidererek buradan olabildiğince rehabilite edilmiş halde göndermeye çalışıyoruz.
Allah tekrar göstermesin ama.
E, bez ihtiyacı olmuş, kıyafet ihtiyacı olmuş hastalar.